Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, Murder Mystery iki kanalımızdan devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery ikide görmüş olduğunuz gibi takipçilerimle ve arkadaşlarımla beraber bir versus bir atacağız. Ve on K özel olduğu için de ayrı bir mutluyum zaten. Hemen şöyle bir videomuzu başlatalım. Pardon, oyunumuzu başlatalım, ne videomuzu ya. Kaan'ı murder yapıyorum, kendimi şerif yapıyorum. Birkaç kere böyle şerif murder falan yapacağız. Sonra ben murder olacağım. Ee, arkadaşlarımız şerif falan olacak. Öyle. Yani öyle yapmayı düşündüm kendimce. Hadi artık oyun başlasın be. Hangi map seçildi bu arada ya? Ona hiç bakamadım. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi şu anda serverda kaç kişiyiz? Ee, bir bakalım. üç, altı, dokuz, on, on bir. O herhalde full ya. Bayağı fazla kişi var çünkü. Görmüş olduğunuz gibi yüzde sekizde şerif olmuşum. Demek ki server full. Çünkü yüzde sekiz normalde hiç gelmez. Şimdi Kaan nerede acaba? Ee, Kaan, Kaan, Kaan. Neredesin Kaan? Ya çok fazla istediğiniz için ben dedim bari on K e, abone özel yapayım dedim. Kaan nerede? Kaan falan bir şey yazdı mı? Kaan yok. Bak önümden fıttırı verirse bir tık şey yapabilirim bak. Hem korkarım hem de ne oluyor derim. Kaan burada. Kaan A F K mı? Kaan, özür dilerim. Özür dilerim, seni vurdum. Bir dahaki partta tekrardan ona yazarım o zaman. Çünkü A F K'ydı herhalde. Çünkü orada normalde hiç oturmaz. Ee, hemen bir bakalım. Tekrar hemen devam ediyoruz. Şimdi kimi yapsam? Canavarı yapıyorum. Sonra tekrar kendimi şerif yapıyorum. Canavar değil mi ya çocuğun adı? Vallahi yanlış okumuş da olabilirim. Tekrar bakmak istiyorum. Ha tamam, canavarmış. Tamam. Evet, şimdi hangi map'i seçelim? Ee, hotel yok. Police Station seçelim. Daha büyük, daha güzel. Abi yazdı bu arada. Efendim yazayım. Bir saniye, hemen efendim yazayım. Bu arada eğer siz de falan benimle oynamak istiyorsanız Discord adresime gelip oradan beraber oynayabiliriz. Oradan duyuruyorum zaten. Şimdi nerede? Ee, Balinalı arkadaşımız mı ya? Skin'i hiç bilmiyorum. Bir karakterine falan bakmam lazım. Burada yok. İyi. Burada yok da valla şu an kapana sıkışmış gibiyim. Nerede? Ice Wing'li. Gördüm. Ee, tamam, uzaktan V S attığımızı anladım. Vurdum maalesef. Canavar arkadaşımız Ice Wing ile beraber hayata veda etti. Helal. Yine de helal. Hemen şöyle başka bir part ayarlayalım. Bu arada ben video falan böyle şey yapmayacağım. Ee, bir yerleri falan kesmeyeceğim. Yani doğal olsun istedim. Şimdi kimi seçsek? Şu random birini hemen şöyle seçelim. Tamam, bir tane seçtim. Kimi seçmişim? Barcel FIFA diye bir arkadaşımız varmış. Kim? Karakteri nasıl? Karakteri nasıl? Ona bakmak istiyorum. Hmm, gerçi adını değiştirmiş de olabilir yani tepesinde. Ha, S S mi alacaksın? Neko S S alacak herhalde. Evet, ekran görüntüsü alacak. Bakıyoruz. Umarım alabilir hemen oyun başlamadan.
Galiba random falan demişler. Evet, randomdu. O yüzden random olarak insanlar seçtim bu sefer. Ee, random diyelim hemen arkadaşımıza da. Sırayla falan demiş de. Ay şerif olduk. Niye ben size bir şey yapıyorsam sanki ben ayarlamadım. Şimdi. Hmm, birkaç el bu arada normal de oynayabiliriz ama öleceğimi düşünüyorum. Çünkü normallerde biraz şey olduğu için yani kalabalık falan oluyor, o yüzden bir şey de diyemem. Vuramadım. Çok saçma, bence vuramadım çünkü. Şu gözümü bir düzelteyim. Nerede arkadaşımız? Buldum. Aa, mobilden oynuyor herhalde ya. Tüh, hiç adil olmayacak. Nerede? Gaz falan zaten basmak yok bir v bir'de. Evet. Maalesef biz oynayana kadar oyun bitti maalesef. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşımızla beraber artık oturuyoruz yani o derece. Hemen başka bir part ayarlayalım. Ee, şu arkadaşımızı alıyorum. Bir de tekrar kendimi alıyorum. Birkaç kez böyle V S falan atmak istiyorum, e, insanlarla. Zaten en sevdiğim de şey... E, dur. En sevdiğim şey ne ya? Sen de helal yazalım. En sevdiğim zaten modlardan biri böyle bir v bir falan ya da şerif işte olmak. O yüzden güzel oluyor da biz niye bu map'i seçtik ya? Çok kötü o map. Dur ben faktör seçeyim. Faktör daha büyük. Şimdi ben kim, hangi arkadaşımızla oynayacağım? Adını falan göremiyorum ki. Şuradaki display name'i değiştirince maalesef hiçbir şey göremiyorum. Ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hmm, sizce kazanabilecek miyim bu arada? Hadi bunu yorumlarda yazın bakalım. Kesin kazanamayacağım da. Bak bu sefer öleceğim gibi geldi. Ee, kim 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 kim? Görebilsem mi? Keşke bir görebilsem. Şimdi burada yok. Buradan giderken ya önüme çıkarsa? Hey, gördüm. Hı, hemen de vallahi bıçak, dur. Diğer taraftan gelecek gibi zaten hissetmiştim. Ki öyle de oldu. Ben buradan vuramam ki. Burada bana ters düşüyor. Diğer taraftan çıkabilir diye korktum bir anda. Ve ölmedik nasıl olduysa. Vurdum. Vurdum. Çok garip bir şekilde vurdum. Helal bana. Cidden hiç vurabileceğimi de düşünmemiştim. Yani önüme bir an çıkar ben de öldürürüm diye düşünmüştüm ama maalesef vurduk. Bak maalesef diyorum çünkü arkadaşımız da öldürebilirdi. Şimdi son kişiyi hemen bir ayarlayalım. Ee, şu gözümü kapatıp yapayım mı? Birini seçtim mi? Neyse. Aa ben iki pardon iki farklı kişiyi seçmişim. Şöyle yapalım. Ben bu arkadaşımıza yaptım mı hiç hatırlamıyorum.
Tamam, mansiyon seçelim. Aynen, mansiyon çok güzel. Şimdi bundan sonra da normal partlar atacağız. E, zaten arkadaşlarımız falan da benimle beraber bir ve bir falan atmak istedikleri için bayağı da iyi oldu böyle. Zaten ben murder olmayı da pek sevmem. O yüzden bu seferlik böyle yaptım. Eğer dediğim gibi yani siz de benimle beraber oynamak istiyorsanız Discord adresime gelip hemen oradan benimle iletişime falan geçebilirsiniz. Heh diyor. S S alacak herhalde tekrardan. Evet. Şimdi arkadaşımız nerede? Hemen bir arkadaşımızı aramam lazım. Çünkü arkama falan geçmesin. Çok korkarım ben öyle şeylerden. Şimdi şu aradan falan çıkalım. Çok fazla böyle gün yüzünde falan olmak istemiyorum. Gördüm. Ben vurabilirim diye düşünmüştüm ama vuramadık. Diğer taraftan geliyor olabilir yani üstten. Maalesef bu arkadaşımız da gitti. Ya yani bunun videonun şansı falan mı ben de anlamadım ama vallahi bilmiyorum bile. Tamam, artık bunu şey çıkaralım. Herkes e, şey yapsın. Oynayabilsin. Çünkü diğer arkadaşlarımız falan bekliyor. Onların da beklemesini istemiyorum. Hep beraber şimdi oynayalım. Millbase seçeceğim ben tekrardan. Tekrardan yaz. Hiç seçmedik ama ben tekrardan seçeceğim diyorum. Her neyse. Bir saniye arkadaşlar. Teşekkür ederim. Heh, geçtim. Tamam. Herkes şu an Millbase'i seçti. Bu kadar. Ve acaba setim benim çok kötüymüş. Ben niye hiç fark etmedim? Şunu Red Looker tak. Görmüş olduğunuz gibi bu karakterimize de en yakışacak şeyler de bunlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada hala server full mü? Ben bir ona bakalım. Ee, üç. Ben hiçbir şey alamadım ya. üç, altı, dokuz, on iki. Evet. Tam biraz saymakta zorluk çektim. Kırmızı beyaz ikisi de birbirine girdiği için. bir, bir v değil. <gasps> Değil. Dur. bir v bir falan diyormuşum değil mi? Ben de hemen döneklik seviyesi. Gri arkadaşımız şerifmiş. Belki vurur. Bekliyoruz. Bir dakika, ben bir kenara geçeyim. Eğer ölürse de şerifin silahını alırız artık. Tabi alabilirsek. Ama umarım ölmez de şey yapar, kazanır. Ben şimdi var ya ölürsem hiçbir şey demem. Vurdum değil mi? Vurdum mu vurmadım mı? Vurdum mu vurmadım mı? Hadi. Vurdum bence. Bak bu kadar siyah fazla ekran falan gelmez. Ee, evet vurmuşum. Evet vurmuşum. Neyse dur, helal diyelim. Ee, helal. Şu, direkt şöyle helal yazacağım ya. H L L ne ya? Bazen öyle yazıyorum da H L L çok saçma geldi bana. Ee, Police Station seçeceğim ben. Ama tamam, siz Work Place seçmek istiyorsanız onu da seçebilirsiniz. Aa, arkadaşımız seçti. Teşekkür ederim hepinize. Hop. Abi Elderwood iyi mi diyor. Güzel yazalım. Ben bende de var ama ben kullanmıyorum. Güzel güzel yazalım. Hatta iki kere iyidir. Aa, yine innocent olduk ya. Bari bir kere falan şerif olsaydık keşke. Çünkü böyle hiç hoş olmadı.
Bir saniye hemen şu köşelerden bir ben gideyim. Dur. Bana doğru gelmeyin, çok korkuyorum. Kesin ben öleceğim. Şerif vuruyor bu arada birine. Ya birine sıkıyor. Kime ki? Bir bakalım. Ay bir an korktum lan. Şey çıkar zannettim. Bıçak falan çıkar zannettim. Yukarıda Şerif var. Ben biraz zıplayacağım. Çok korktum. Bak var ya, kesin ben öleceğim. Ölürsem de arkadaşlarımızı izleyeceğim tabii ki de. Gel diyor. Herhalde A F K biri falan var. Bakalım. Ha Kaan. Kaan hala A F K. Tüh be Kaan. Valla o kadar videoya çıktın ama A F K kaldın. E, dur A F K var yazalım. A F K var yazalım. Tamam yazdım. Şerif'i çağıralım. Şerif. Şerif Şerif. Gel gel. Gel bak gel. Katil kazanır diyor. Ama gelmen lazımdı. Yok, arkadaşımız ikna olmadı, gelmeyecek herhalde. Yanlışlıkla falan birini vursa çok garip olur ha. Burada. Ama gelmiyor maalesef. Bak herkes onu işte ikna etmeye çalışıyor ama. Abi beş kişi falan çağırıyoruz çocuğu. Heh tamam geliyor. Kaan canlandı mı, ittirdiniz mi? İttirmişler bence. Kaan bak burada. Vur. Ha, önüne geçme. Başka birini vurdu. Kaan'ı vurur musunuz? Cidden şu anda Kaan'ı vurmalarını falan istiyorum yani o derece. Maalesef vurmuyorlar. Hadi Neko vur. Neko da vurmadı, bize kaldı. Ve biz de vurduk maalesef. İki kişi birbirini vurdu falan yani. Çok saçma sapan şeyler oldu ama her neyse. Dur bakalım. Lobiye gidelim. Lobiden hemen videomu bitireceğim. Hemen şöyle bir lobi modu almak istiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.